Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yeni bir Android dersiyle daha karşınızdayız. Bugün WebView'lerden bahsedeceğiz. Bugün WebView'lerden bahsedeceğiz biraz. Palet kısmının artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yani widget'ların sonuna doğru yaklaşıyoruz diyebiliriz. Daha arkada, aşağıda epey bir göstereceğimiz eleman var. Yarın da text field'lerle ilgili, yani hepsiyle ilgili aslında. Hepsi de birbirine benzer. O yüzden hepsiyle ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. Şimdilik WebView'lerle ilgili konuşalım ama. Öncelikle ben bir internet tarayıcısı yapmaya yarıyor biliyorsunuz WebView'ler. Yani internette bir nesne görüntülemeye veya bir sayfa görüntülemeye yarıyor. Öncelikle ben bir tarayıcı tasarımı yapmak istiyorum kendimce. Şimdi layout'ları gördük daha önce. Bir tane layout koymak istiyorum öncelikle buraya. Horizontal layout'u biliyorsunuz, yani daha doğrusu biliyor olmanız gerekiyor şu ana kadar. Nesnelerin soldan sağa doğru yan yana dizilmesini sağlayan layout tipidir. Şimdi bunun içine bir tane text, pardon, edit text URL'imizi alabilmek için bir tane edit text ve git butonu yapabilmek için bir tane buton koyuyorum. Şimdi buranın tasarımına bakalım. Şuradaki edit text'in genişliğini match parent yapayım diyeceğim. O zaman kaybolacak. Evet, ben en iyisi onu wrap content yapayım. Şuraya gelelim şimdi. Buradan bir düzenleme yapalım. Android weight sum'ı bilmiyorum daha önce bahsettim mi ama weight sum diye bir mantık var burada. Şimdi bir tane layout'ta layout'un tamamına bir değer verebiliyorsunuz weight sum'da. Mesela 100 diye bir değer. Daha sonra bu layout'un içindeki elemanlara da ayrı ayrı değerler vererek, bunlara da layout weight'i vererek, mesela edit text için ben bunu 90 yapmak istiyorum. Bu yüzlük kısmın 90'ını edit text ile kaplamaya yarıyor. Geriye kalan %10'luk kısmına da Android layout weight diyerek bunu da %10'luk kısmında butona vererek bu şekilde bir tasarım oluşturabilirim. İstersen burayı 95'e 5 yapabilirsiniz. Biraz daha küçülmesini sağlayacaktır. Bu butonunuzun biraz daha küçülmesini sağlayacaktır. Şimdi bu butonun üzerine git yazmak istiyorum ben. Bu bizim git butonumuz olsun. Kullanıcı buraya URL'ini girdikten sonra git butonuna bastığında istediği sayfaya yönlendirsin bizim tarayıcımız. Şimdi yeni bir tane daha horizontal layout atmak istiyorum buraya. Şöyle atarsak eğer aşağı düşecektir. Şuradan yandaki oktan kapatıp açabiliyorsunuz. Bunun da yine yüksekliğini wrap content yapmak istiyorum. Yani sarmalayacak bir şekilde, içine koyduğum elemanları sarmalayacak bir şekilde. Bunun da içine 3 tane buton atmak istiyorum. 1, 2 ve 3.
Pardon. Şöyle atarsam eğer, evet. Şimdi buraya da yine weight sum verebilirim. Aşağıdaki layout'a gelince. Evet. Şimdi Android weight sum diyelim. Buna da 90 vereyim. 30-30 paylaştırayım aralarında. Android layout weight'i 30 olsun. Bunu kopyala yapıştır. Bu arada Ctrl Shift'e basarsanız eğer kelime kelime kopyalamanıza yarar. Mesela tırnak işaretini bir alıp 30'u bir, diğer tırnağı bir ve Android layout weight'in tamamını bir bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Bunu da umarım biliyorsunuzdur. Yani bu tür ince nüanslar önemli. Şimdi ilki için geri butonu oluşturmak istiyorum. Geri. İkincisi geri olsun ilkinin ismi. İkincisi yenile olsun. Sayfayı yenilesin. Ve üçüncüsü de ileri butonumuz olsun. Geri gelmişsek eğer ileri gidebilmemizi sağlasın bu da. Bu arada bilgisayar biraz yavaş kasıyor sanırım. Şimdi buranın üst kısmının tasarımını tamamladık. Tabi siz farklı tasarımlar yapmak isterseniz bu da sizin kararınız. Hayal gücünüze bağlı tamamen. Ve alta da bir tane, yani sayfanın geri kalan kısmına da buradan bir tane sürükle bırak mantığıyla WebView bırakmak istiyorum. Bunun yüksekliğini match parent yapabilirim şu an. Sayfanın tamamını kaplamayacaktır match parent yapınca. Çünkü yukarısında iki tane layout'um var. Şimdi bunların bir de ben ID'lerini değiştirebilirim. ID'lerini değiştirmek istiyorum. Küçük harfle git yazalım buna. Bu ileri olsun bunun ID'si. İleri, ileri olsun. Bunun ID'si yenile olsun. Bunun ID'si de geri olsun. Birazdan benim Java kısmına geçtiğim zaman daha kolay bulabilmemi, daha kolay yapabilmemi, yani daha kolay tanımlayabilmemi sağlar. Bunlar bu arada bunun ID'si neden hata veriyor? Bu da Disable Inspection dedim. Gitti. Neden hata verdiğini <laughs> anlamadım açıkçası. Bakalım bir başka bir yerde kullandığımız için geriyi o yüzden mi hata verdi diyeceğim ama yo, yenile, geri, ileri, yani kullanmadık da. Neyse, birazdan zaten anlarız eğer hatalı bir şey yapmışsak. 4 tane buton tanımlayacağım buraya bu arada. Onları tanımlayayım hemen. Bunların da isimleri git, geri, ileri ve yenile olsun. Bir de edit text tanımlamam gerekecek. Onun ismi de edit olsun. Edit Edit text olsun onun ismi de ve bir de WebView tanımlamam gerekecek burada. WebView. Bunun ismi de web olsun. İsterseniz tanımlayabilirsiniz, isterseniz tanımlamayın. Yani size kalmış. Bir de web setting tanımlamak istiyorum ben buraya. Bunun ismi de ayar olsun. Ayarlarımızı daha kolay yapabilmemizi sağlayacaktır şimdi. Ya isterseniz dediğim gibi tanımlamazsınız. Direkt web nokta get setting fonksiyonunu kullanarak WebView nokta get setting fonksiyonu, yani burada WebView'e verdiğimiz isimle web nokta get setting fonksiyonunu kullanarak da yazabilirsiniz isterseniz direkt. İsterseniz ayar olarak da yazabilirsiniz. Zaten şimdi ikisini de yazmayı göstereceğim. Şimdi buraya eleman tanımı diye bir tane eleman tanımları diye ben bir fonksiyon, pardon, bir metot oluşturmak istiyorum. Create method eleman tanımları diyor. Bunun içine tanımlamak istiyorum elemanlarımı. Şimdi biliyorsunuz tanımlayacağız, yani hangisi nedir onu göstereceğiz. Buton olduğunu gösterelim bunun bir. Find view by id r nokta id nokta geri diyeyim. Pardon, git diyeyim. Şimdi bunu kopyalayıp yapıştırabilirim. Evet, şu şekilde. Şimdi buna bir geri diyeceğiz. Buna yenile, yenile. Buna ileri. Buna da WebView diyeceğiz. Tabii küçük harflerle WebView diyeceğiz. Evet, şimdi buna geri dememiz lazım tekrar. Buna ileri. Pardon, bu yenile olanı. Yenile, evet. Bu ileri. Ve bu da WebView. Yani web. Ve bunun bir WebView olduğunu göstermem lazım. Evet. <coughs> Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bu şurada tanımladığımız ayarın ise bizim web nokta get setting olduğunu, yani bunun bizim WebView'imizin ayar nesnesi olduğunu göstermemiz lazım bu şekilde. Ve şimdi tanımlamalarımızın tamamı bitti artık. Çalışabilecek duruma geldi açıkçası tarayıcımız. Ama şöyle bir şey var. Şimdi isterseniz çalıştırıp geleyim diyeceğim de neyse, çalıştırmadan göstereyim. Bazı ne diyeyim metodlar almamız gerekiyor. Mesela şu an YouTube'u göremiyor durumdasınız siz. Ya bu tarayıcıyla YouTube'u göremeyeceksiniz. Nasıl görebilirim derseniz eğer ayar nokta set JavaScript enable true yapmanız gerekiyor. Ve bunun gibi birkaç tane daha metodu true yapmanız gerekiyor. Yani yoksa Yani WebView'inizi, pardon, tarayıcınız tam olarak tam şekilde çalışamayacaktır. Built-in zoom kontrolü de, pardon, zoom kontrolü de true yaparsanız eğer sizin için daha kolay bir çalışma ortamı oluşturacaktır. Şu metodu isterseniz şu şekilde kapayabilirsiniz. Yani dışarıdan bir metotla tanımlamak bu şekilde bir fayda sağlıyor. Bizim elemanlarımızı direkt kapatıp gördüğünüz gibi hiç yer kaplatmayacak şekilde. Ha, bu arada pardon, unuttuk ama edit text'i tanımlamak gerekiyor. Edit text'imizi tanımlayalım. Find view by id dedikten sonra r.id nokta edit text diyelim. Evet. Şimdi şu an için çalışabilecek durumda. Yani açtığınızda açılacaktır. Tabii bir ana sayfamız yok. Bir ana sayfası belirleyebiliriz. Bunun için de web nokta load URL deyip tırnak içinde bir ana sayfa yazabilirsiniz buraya. Mesela HTTP Google açılsın. İlk açıldığında google.com.tr diyelim. İlk açıldığında Google sayfası açılacaktır. Google'ın sayfası mesela şu an. Daha sonra biz buraya koyduğumuz butonlara set on click listener vermemiz gerekiyor. Yani onu da öğrenmiştik zaten. Set on click listener deyip new on click listener dediğimizde buraya bir metot override ediliyordu. Bunu bir de geri için yapmam gerekecek. Nokta set on click listener dedikten sonra new on click listener deyip, evet. Şimdi isterseniz adım adım gidelim. Şuradan git'in bize ne yapması gerekiyor? Bir edit text'imiz var bizim. Ondan bir yani URL alması gerekiyor. Get text fonksiyonuyla. Bu aldığı URL'i de bir şey eşitlememiz gerekiyor bizim. Mesela ya da direkt eşitlemeden de şu şekilde de yapabiliriz. Web nokta load URL yukarıda kullandığımız gibi bunun içine de edit text nokta get text nokta toString diyerek direkt bu şekilde yazabilirsiniz de. Yani edit text'ten aldığımız URL'i direkt web sayfasının URL olarak tanımlayıp oraya gitmesini sağlayacağız. Aslında git fonksiyonunun işlevi bu kadar. Yani işte git butonunun işlevi. Bunu direkt kapatıp yolumuza devam edebiliriz aslında. Geri fonksiyonu, geri tuşuna bastığımızda bize ne döndürecek? Eğer gidebiliyorsa bir sayfa geriye gitmesi gerekecek. Bunun için de bir if else komutu kullanıyoruz. Bu aslında çok basit bunlar. Yani şu an için Android'de gerçekten geri yapmak, ileri yapmak bir tarayıcıda çok basit. If Web nokta, pardon, web yazmayı unuttum. Can go back dersek eğer, yani geri gidebiliyorsa, biliyorsunuz can ability yani yeteneği gösteriyor. Eğer geriye doğru gidebiliyorsa, bir sayfa geri gidebiliyorsa web diyoruz, bir sayfa geri gitsin. Web nokta go back diyoruz. Yani bir sayfa geri git o zaman diyoruz. Geri tuşunun fonksiyonu da bu kadar. Yani geri tuşunun da işi bitti. Şimdi bir de ileriyi yazalım. Set on click listener deyip new on click listener dedikten sonra yine aynı şekilde buraya da, pardon, küçük harfle yazayım. Yine aynı şekilde buraya da if diyoruz. Web nokta can go forward, yani ileri gidebiliyorsa eğer diyoruz. O zaman ileri de gitsin. Web nokta go forward, yani ileri gitsin o zaman diyoruz. Şimdi yenile için yazalım. Yazacak olursak set on click listener yine new on click, pardon, new on click listener dedikten sonra, yazabilirsem tabii. New on click listener dedikten sonra buna da web nokta, biliyorsunuz reload yeniden yükle demek. Reload deyip yine çok basit bir şekilde sayfanın yeniden yüklenmesini sağlayabiliriz. İsterseniz buraya bir tane daha buton koyup mesela şurada şeyde görüyoruz, tarayıcılarda görüyoruz. Burada mesela yenile çıktıktan sonra altında bir de bu durdurmaya yarıyor. Yani sayfa yüklemesini durdurmaya yarıyor. İsterseniz o şekilde değişken bir açabilirsem eğer şurayı. Değişken bir buton tanımlayıp mesela, hadi ama açıl yani. Onun içinde mesela şöyle bir şey yazabilirsiniz. Web nokta stop loading deyip mesela, yani yüklemeyi durdurabilecek bir butonda yapabilirsiniz isterseniz. Yani gerçekten WebView'in kullanımı çok çok basit ve çok da güzel bir kullanımı var yani Android Studio'da. Her şeyi yapabilecek durumdayız şu an. Şu an mesela bir çalıştırayım. Görelim ne yaptığımızı. Şununla çalıştırayım. Ve çalışınca ben tekrar geleyim arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı tarayıcımız. Yani tasarım tam olarak bu şekildeydi. Bu arada tek bir şeyi değiştirdim. Biraz önce hata almıştık ama neyden kaynaklandığını hala bilmiyorum. Burada geri kullanamamıştık ID'sinde. Onu geri 1 yaptım ben. Burada da tekrar geri 1 olarak tanımladım. Çalışırken onun için hata verdi. Tekrar şuradan başlattığım zaman şimdi bu farklı bir şekilde çalışacak. Şu an bizim yaptığımız tarayıcı. Mesela yazayım. HTTP Bu şekilde yazmanız gerekiyor bu arada. www.youtube.com.tr'sini koyalım. Git dediğim anda internet hızınıza, tabi bilgisayarınıza bağlı olarak gördüğünüz gibi farklı bir ekran geliyor ve farklı bir tasarımla karşı karşıya kalacağız şimdi. Gördüğünüz gibi kendi, yani telefon default olan kendi tarayıcısına geçti. Şu an kendi tarayıcısı üzerinden çalışıyor. Sayfayı açacaktır ama yani kendi tarayıcısı üzerinden, bizim tasarımımız tamamen gitti. Artık bizim sayfamızla bir bağlantısı kalmadı bunun. Bunun önüne geçebilmek için isterseniz tabii bu şekilde de kullanabilirsiniz ama bunun önüne geçebilmek için şuraya birkaç satır kod yazmamız gerekecek. Web nokta set WebView client dedikten sonra new deyip buraya istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Mesela benim sayfam alt tire benim sayfam diyebilirsiniz. Kapattığınız zaman. Burada bir class oluşturmanızı istiyor. İsterseniz bir class oluşturabilirsiniz benim sayfam adında. İsterseniz yani dışarıda bir class oluşturabilirsiniz. İsterseniz bir inner class oluşturabilirsiniz. Ben inner oluşturmayı tercih ediyorum. Burada da bir tane metodu override etmeniz gerekiyor. Override'ı da bilmiyorum daha önce hiç override ettik mi bir metod ama sağ tıklayıp generate dedikten sonra veya alt insert'e bastıktan sonra açılan generate menüsünden override metodu tıklıyoruz. İsterseniz direkt burada, yani imleç buradayken alt sol sağ tarafta, klavyenizin sağ tarafına doğru böyle hani o numlock kısmına gelmeden insert tuşu var. INS yazıyor üzerinde. Ona bastıktan sonra açılan menüden yine override method edip should override URL loading. Evet, şu metodu override etmeniz gerekiyor. En alttakini, should override URL loading yazanını. Şimdi bunun şu kısmını silip false döndürebilirsiniz. Evet, false döndürebilirsiniz bunun bu kısmını. Şu an normal olarak çalışacaktır artık. Yani kendi sayfamızda çalışacaktır. Tekrar ben çalıştırıp geleyim. Sizi de bekletmemiş olayım hem. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı yine Google sayfamız. Yine yazıyorum. http www.youtube.com.tr diye. Şimdi git dediğimde bu sefer bizim sayfamızın içinde, yani bu tasarımın içinde gidecektir. Tabi biraz beklememiz gerekiyor şu an.
Bilgisayarınıza, internetin hızınıza bağlı, internet hızınıza bağlı tabii bu biraz da. Yani şu an epey beklemem gerekiyor sanırım benim. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar sayfamız. Yüklenmesi epey zaman alacaktır tabii. Yani benim internet biraz yavaş sanırım. Geriye tıkladığım zaman tekrar geri gelmesi gerekiyor. Geriye tıkladım. Evet arkadaşlar, tekrar YouTube sayfasına geldi. Google sayfasına geldi. İsterseniz burada tabi geriye tıklandığı zaman burada if'in içine, yani edit text'inizi temizleyecek komutlar yazarsanız edit text'iniz burada temizlenecektir. Yani mesela şu an tekrar bir yazı yazmak istesem edit text'e, bunu tekrardan silmem lazım klavyeden. Benim kendim silmem lazım. İsterseniz buraya edit text nokta set text diyerek içine temiz bir kod yazarsınız ve gördüğünüz gibi tertemiz olacaktır. Bu şekilde. Bahsetmek istediğim başka birkaç tane daha nokta var ama bunun yani daha çok, bunlar daha çok şuradaki kısımla ilgili, yani text field'lerle ilgili bahsetmek istediğim kısımlar. Çünkü mesela klavyeli bir telefon kullanıyorsanız, ben direkt şu an bilgisayar klavyesinden yazdım ama buraya edit text'te klavyeli bir telefon kullanıyorsanız yazdıktan sonra klavyeyi nasıl yok edebilirsiniz? Onların yazılması gereken, yani klavyeyi yok etmek istiyorsanız eğer yazmanız gereken kodlar olacaktır. Tekrar geri dediğimizde geri gelecektir herhalde. Gelir inşallah. Onları da bir sonraki dersimizde yapalım bence. Çünkü bu ders yeterince uzun oldu zaten. 20 dakikayı geçti. Dediğim gibi siz kendi tasarımlarınızı burada, özgün tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Başka burada söylemek istediğim bir şey yok. Yani burada alınacak birçok metot var gerçekten. Ayara, mesela ayar yazayım buraya. Nokta dedikten sonra atar yazdım buraya. Ayar yazıp nokta dedikten sonra Pardon arkadaşlar. Burada birçok metot var. Bunların kullanım şekillerini ve yani ne işe yaradıklarını internetten ya da developer'ın kendi sayfasından araştırıp da bulabilirsiniz. Yani kullanacaklarınızı. Zaten hiçbirini kullanmasanız bile bu hali hazırda bu kodlarla zaten bir web tarayıcısı yapabilecek konumdasınız şu an. Şimdilik dersimi burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir de eğer şunu da hatırlatayım. Yani geçmişi silmek isterseniz şöyle de bir şey var. Mesela geçmişi görüntülemek için farklı bir metot kullanmanız gerekiyor da silmek için mesela web nokta clear history deyip kolayca geçmişi de silebilirsiniz. Veya clear cache deyip clear cache'e true deyip direkt ön belleği de temizleyebilirsiniz. Yani indirdiğiniz bir çerez falan varsa direkt onları da temizleyebilirsiniz burada. Yani bunların birçok gerçekten kullanımı var. Kolay da kullanımları var. Yani çok kafa karıştırıcı şeyler değil. İşte go back dediğiniz zaman geriye gidiyor veya go forward dediğiniz zaman ileri gidiyor. Reload demek yeniden yüklemek. Yani bunlar gerçekten basit şeyler. Yani akılda kalıcı şeyler. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.